Geçeceğim.
Şu an canlı yayındayız. Sana veriyorum. Ortaya.
Al.
Evet.
Tamam, dengeli miyiz?
Dengeli. Şöyle yapalım. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün festivalin son günü, elli yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'ndeyiz. Ulusal uzun metraj yarışma filmlerinin tamamını izledik. on ikide on iki film. Son iki filmin eleştirisini yapmak için bir canlı yayın yapıyoruz. Yanımda yine Serdar Akbıyık ve Fırat Sayıcı var. Dün akşam Fikret Reyhan'ın Çatlak filmini ve Derviş Zaim'in Flaşbellek filmlerini izledik. Fikret Reyhan'ı daha önce de böyle bol ödül kazanmış Sarı Sıcak filmiyle hatırlıyoruz.
Sarı sıcak.
Ee, Çatlak onun ikinci yönetmenlik denemesi. Fırat, öncelikle sana sorayım. Bayağı beğendin çünkü sen filmi.
Evet, aynen.
Nedir görüşlerin?
Ee, yani şöyle, benim orada bir arkadaş vardı. Ben çıkarken ona şöyle bir <laughs> sırtına vurdum. Çünkü o daha önceden e, Fikret'le çalışmış bir arkadaş. E, dedim festivalin en iyisi bu dedim. Sonra zaten işte insanlar yazdı, çizdi Twitter'a falan. Yani genel görüş o şu an en iyi film olduğuna dair. Ee, şöyle söyleyeyim. Çat, e, Fikret Reyhan'ın Sarı Sıcağı'nı da sevmiştim önceki festivallerde. Ee, ama film beni böyle ikinci yarıdan itibaren vurmaya başladı aslında. Önce böyle bir on beş yirmi dakika ne oluyor falan dedik. Hani film konuya hala giremedi, giremedi diye düşünürken birdenbire böyle yarısından itibaren e, avcumuz, avcunu almaya başladı film. Biraz işte böyle Asghar Farhadi'nin e, filmlerinin tadını aldım, İran filmlerinin tadını aldım e, o anlamda. E, oyuncu kadrosu o kadar iyi bütünleşmiş. Yani bilmiyorum bunun perde arkasında ne oldu. Yani çok fazla okuma provası yapmış olabilirler. E, çok fazla tekrar almış olabilirler ama öyle bir kimya yakalamışlar ki nereden baksanız dokuz on kişilik bir ekip var ve e, tek bir evin içinde geçiyor aslında hikaye.
Zaten şey, tek plan hissi yaratıyor yani filmin seyir deneyimi değil ama onu yarı...
E, yani değil, tek plan değil ama dediğin gibi evet o e, tek plan hissi geçiyor seyirciye ve özellikle son on beş dakika o e, böyle bir hani girdabın sonunda iş bittikten sonra böyle gidersin e, ve e, çok farklı bir e, film izlemiş hissiyatı e, yaşarsın ya. Film bittiği zaman o filmin sonunda e, o odayı, salonu boş halde gördükten sonra böyle resmen hani koltuklarımıza çakılacaktık da gerçi sandalyeler <laughs> pek ona müsait değil ama e, gerçekten de çok çok iyiydi. E, böyle tulum olarak bütün e, oyunculara tek bir ödül gitse hiç şaşırmam, oyunculuk ödülü. Bir de en sevdiğim şey şu abi, hani sanat filmlerinde, festival filmlerinde hep bizim yakındığımız bir şey vardır. Adam, bir oyuncu bir şey söyler, diğer oyuncu on beş saniye cevap verir ona. Ama aslında günlük hayatta konuşmalardır. Bu filmde işte o yok arkadaşlar. Oh be dedim, hele şükür dedim. Yani çat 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 gidiyor. Bazen sözler üst üste biniyor, bazen hata yapıyorlar. Durdurmamış orada Fikret şeyi, e, kamerayı. E, o yüzden o kadar samimi geldi ki bana. Yani o kimyaları zaten işi bitiriyor.
E, o anlamda bence buradaki birçok filmi e, silip süpürecek bir proje.
Evet. Şimdi Serdar'cığım, Fırat bayağı bir konuştu.
Sen konuş.
Ben mi konuşayım? Tamam. Filmi ben de beğendim. Hatta bugün Beyaz Perde için bir yazı kalemi aldım ve festivalde en beğendiğim film olarak işaretledim. Dediğin gibi ilk on on beş dakikada klasik böyle her zaman izlediğimiz festivallerde izlediğimiz filmlerden birine benziyordu. Ama sonra, sonra işte bir kentsel dönüşüm meselelerini böyle bir gösterdi etti. Aman bu da bu, bu da mı buradan girecek dedik.
Korktuk hatta acaba mı diye.
İşte cümle içinde bu Suriyeli mültecilerle ilgili de bir şeyler söyledi ama sonra asıl meselesine geldi. Yani aile dediğimiz yapının aslında nasıl büyük ve dağılmaya meyilli bir şirket olduğunu böyle bir Anadolu ailesi üzerinden gösterdi. Buradaki aile bana garip bir şekilde, e, Lütfi Akad'ın, e, Gelin filmindeki aileyi hatırla.
Ha, e, Gelin filmindeki aileyi hatırladım.
Hani Anadolu'dan gelip İstanbul'da yırtmak için, e, mücadele veren ve babanın yönettiği, baştaki babanın yönettiği çocukların şey yaptığı aile var ya.
Doğru. Doğru. Evet. Çok doğru.
Burada yani odakta bir Hülya Koçyiğit olmamakla birlikte, onun gözünden bakan bir film olmamakla birlikte daha mesafeli bir bakış açısına yerleştirmiş Fikret Reyhan kamerayı. Bir odak karakter yok.
Tam bir başrol yok zaten yani.
Evet, bir odak karakter yok. Ama o filmi bana çok hatırlattı. Ve bu arada şöyle söyleyeyim, hani, e, filmin yarısından itibaren seyrettiğim şeyden gerçekten zevk almaya başladım ve benim festivalde yaşamak istediğim şey de bu. Bu deneyimi yaşamak istiyorum. Ve hani böyle yazımda orgazmik bir deney, <laughs> festival deneyimi falan gibi böyle bir cümle kurdum. Abartılı olabilir. Hani komik de bir cümle olabilir. Ancak dediğim gibi bu festivalde seyretmekten en zevk aldığım yapım oldu. Final, e, yani günümüzün e, moda seçimi bu. Finalsiz bırakmak filmleri. Bu da finalsiz kaldı ama bu zaten girişinden itibaren öyle bir finalle biteceği belliydi. Filmi beğendim. Fikret Reyhan iyi bir sinemacı olarak geliyor. İlk filminden daha iyi buldum. Sarı Sıcak, onu da beğenmiştim ama bunu daha iyi buldum.
Yapıları da farklı tabii ama iyi.
Evet ama şey yani, evet elimizde artık diyebiliriz ki elimizde iyi bir yeni nesilden iyi bir sinemacı var yani.
Yani iyi bir sinemacı olduğunu kanıtladı en azından. Yönetmen var.
Adı da Fikret Reyhan.
Aynen. Aynen.
<sighs> Yani tabii ben de beğendim. Şimdiye kadar seyrettiğim buradaki en iyi film. Ee, Derviş Zaim'in de filmini seyrettikten sonra konuşacağız. Onu da dahil ediyorum. Ee, işlerinde en beğendiğim e, film.
Tabii birden. on ikide on iki.
E, bu e, aslında Hollywood sinemasının e, eski bir türü. Yani e, aile dramını tek parçada, bir masada, e, onların backgroundlarıyla, e, evet kendi kişilikleriyle filan falan anlatan e, önemli bir türdür.
Evet. yetmişler yönetmen filmlerinde falan.
E, zor da bir türdür. Çünkü e, ne e, çok mekan etkilidir bunda, e, ne e, müzik çok etkilidir, e, diyaloglar çok etkilidir ve e, tamamıyla oyuncu performanslarına dayalıdır.
Hı hı.
E, burada e, Fikret Reyhan değil mi?
Evet.
Gerçekten e, bunu başarabilmiş.
Oyuncu yönetimi çok başarılı.
Çünkü Türk sinemasında e, yurt dışındaki türler, yani dünya sinemasının türlerinin e, iyi örneklerini görmek çok zor. Kendimize has bir tarzımız var ve o türlere uyduramıyoruz bu tarzı. Fikret Reyhan'ın en büyük başarısı bu.
Bu bir tür filmi. Hollywood'dan alınmış bir tür filmi ama o kadar, e, yerelleştirebilmiş ki, o kadar kendi kimliklerimize oturtabilmiş ki, e, bu, e, tam olmuş diyebilirim. Ayrıyeten filmin finalinden bahsettin. Bunun finali, şimdi bazı filmler vardır, gerçekten finalle sonlanır.
Hı hı.
Ama bazı filmler vardır, konusu zaten başlangıçtır, gelişmedir, finaldir.
Hı hı.
Yani, e, her şeyi içinde barındırır zaten. O filmin, o öykünün bir finali yoktur.
Hı hı.
İşte bu film de öyle bir film. O ailenin zaten bütün o neredeyse artık kabalaşan, e, tartışmaları, siyasi görüşleri, e, inanç şekilleri falan filan yapılıyor, tartışmalar oluyor. Diyorsun ki bu aile parçalandı. Ama sabah akşam oluyor, evet.
Aslında yok öyle bir şey. Her şey düzeliyor.
Herkes, e, diyor şu ekmeği de al götür filan, normal konuşmalarla veya kavga eden çift dışarıya çıktığı zaman yapıp şey, yoluna devam ediyorlar. Şimdi yurt dışında bunu anlamak çok zor.
Tabii.
Yurt dışında kara kedi girdiği zaman giriyor. Bizde öyle bir şey yok. Çünkü bizim, e, değer yargılarımız çok farklı. Güzel demiyorum. E, asla bu, e, bir bizim kültürümüzü seven bir yaklaşımla söylemiyorum. Hatta tam tersi. Bizde biraz daha, e, çıkar ilişkileri işin içine girmiştir. Ama o aile kavramı da hiç yıkılmaz. Mesela bu filmde, e, o Kur'an-ı Kerim'e el bastırma sahnesi <clears throat> bizim toplumumuz için çok önemli bir sahne.
Evet.
Geçerli bir sahne.
Aynen öyle. Her türlü şekilde yozlaşabilirsin.
Tabii. Ya çok, çok özür dilerim. Araya gireceğim de.
Bu arada bu aile aslında yoz bir aile değil.
Mesela
Şöyle.
araya giremedim.
Mesela
Aile yoz değil.
heh, yozlaşma eğiliminde olan bir aile ama hala Kur'an bağlayıcı bir şey.
Yozlaşabilirsin. Ha, evet. Evet.
Ondan sonra mesela anne diyor ki bu borç ödenecek diyor. Yani borcu borçtan borcu nasıl ödeyecekleri konusunda mesela problem yaşıyorlar. Borcu ödememek konusunda bir anlaşma eğiliminde değiller.
Evet.
Aynen.
O söylesin bir şey çünkü şimdi aklıma getirdim sen bunu söyleyince.
Ee, filmi şimdi ben hep en arkada izliyorum ya filmleri. Ee, oradaki insanlar da yani Antalya seyircisi de çok sevdi. Ve mesela önümde üç tane kadın oturuyordu o orta yaşlarda. Böyle birbirlerine bakıp gülüyorlar. Şey yapıyorlar işte aynı biz, aynı yani altın meselesinde te- temel aile altın meselesi konuştuğu, konuşulduğu zaman görümceler, eltiler arasında neyse işte.
Çünkü temel aile. Evet. Evet. Evet.
Böyle birbirine bakıp kıkırdıyorlar aynı bizde olduğu gibi falan gibilerinden. O anlamda seyirciyi de yakalayan bir film.
Evet. Yani, e, mesela şöyle şimdi dedi, e, dedi aklıma getirdi.
Tam ayaklarımızı da alsana böyle.
E, orada, e, altını saklıyor.
Evet.
Gelin. Gelinlerden bir tanesi altınını saklıyor. Ve bu çok çirkin tartışmalar oluyor diğer gelin adayıyla. Bütün o gelin olmanın verdiği rekabet, mekabet her şey karışıyor.
Arada böyle yaklaşabilirsin falan.
Her şey karışıyor. E, o sırada Ne yapıyor? Anne işin içine girdiği zaman bütün o yozlaşma, bütün o yalan bilmem ne filana rağmen hemen geri adım atıyor, doğruyu söylüyor.
Evet.
Bizim ailemizdeki o büyüye saygı, onun gözünden nasıl görüneceğin, yani sadece din değil, aile ilişkindeki temel değer yargılarımız da çok sert, onu da ortaya koyuyor.
Evet. Evet. Tabii.
Mesela yurt dışında, yani bir Avrupa veya Batı hikayesinde bunu bulamazsın.
Bir,
Batı hikayesinde o devam eder.
bir de şey var mesela, bu aile Anadolu'dan gelmiş ve işte Lütfi Akad'ın Gelin filmindeki gibi yırtmaya çalışan bir filmi aile ve aynı oradaki bir bakkal da var mesela.
Evet, aynen.
Ee, ama burada bir şey de var mesela, bu ailenin e, yeni kuşağından biri doktor, yani tıp eğitimi alıyor. Daha ilk senesinde olacak ve kendi kaybetmişliklerinin farkında olarak o çocuğun üzerine bir ayrıca titreme durumu var.
Olacak.
Yani tabağını doldurana kadar.
O titrem, o titreme mi yoksa bir yatırım mı?
Hatta baskı oluşmuş çocuğun üstünde. Yatırım.
Çünkü evet, bence daha çok yatırım.
Tabii.
Ya ulan doktor olacak, bunu hepimiz bizi sevsin. Ona hep iyi davranıyorlar.
Ama tabii tabii.
Yemeğin iyisi ona veriliyor filan falan.
Gelinde de küçük çocuk vardı ya, sonda öldü.
Evet.
O, ona da öyle bir şey e, yapıyorlardı hani o büyüyecek adam olacak gibilerinden.
Evet. Ben ben tutacağım.
Hayır.
Tamam.
<laughs> Tamam, tutayım diye alayım yani. Bu da vermiyor mikrofonu. Ne yapsak? Serdar açacağımız yeni kanalda <laughs> videolarıyla birlikte olacaksın. Şimdi o zaman bayağı konuştuk bu film hakkında.
Evet.
Sevdiğimiz filmler hakkında daha çok konuşuyoruz. Puanlayalım.
Ee, yedi buçuk.
sekiz.
Ben de on üzerinden sekiz veriyorum. Aslında yedi buçuk vermek istiyorum ama festivaldeki filmler e, açısından bakarak şey yapıyorum.
Tabii tabii, daha yukarı çıkıyor.
O yüzden sekiz veriyorum. Şimdi evet.
Gelinceye yedi vermiştim. Buna sekiz.
Şimdi gelelim festivalin son filmine ki e, çok iddialı bir yönetmenden geliyor. E, <laughs> Flaşbellek gösteriyor. Tabutta Röveşata gibi bir başyapıtı Türk sinemasına armağan etmiş Derviş Zaim'den, Derviş Zaim'in son e, filminden bahsedeceğiz.
Armağan eden
Flaşbellek.
Serdar Başlasın.
Şimdi filmler hakkında o zaman ilk ben konuşayım.
Bence en son ben konuşayım.
Filmler hakkında hep bahsettik ya, bütçesizlik Türk sinemasının belini bükmüş. Bütün filmlerde bu bütçesizlik problemleri hissediliyor falan. Bu film mesela diğer filmlere göre çok pahalı duruyor.
Hı hı.
Yani production value dedikleri bu prodüksiyon kalitesi açısından en üst film bu.
Evet.
Çok mekanlı, çok oyunculu. Ee, ki bir sürü böyle açık hava, saha çekimi, yani dış mekan çekimi olan, dış mekan çekimi daha zor, dış mekan çekimi olan bir e, film. Arkasında güçlü sponsorlar var. Ama bu güçlü sponsorların ben şunu gördüm daha doğrusu. Ya Kültür Bakanlığı'nın verdiği kadarıyla yetinip kendi filmini çekmeye çalışan sinemacılar var. Ya da güçlü sponsorlar bulan ama bu sponsorların senaryoya etkisine müdahale edemeyen ya da izin veren sinemacılar var. E, Derviş Zaim'in son filmi Flaşbellek'te ben bunun yani sponsorların etkisini gördüm diyebilirim. Film siyaseten yanlış bir yerde durmuyor. Ahlaken de yanlış bir yerde durmuyor. Ama senaryoda Benim için bazı sıkıntılar var. En büyük sıkıntı şu. Bütün bir Suriye trajedisini, yani Suriye Savaşı'nı ve Suriye Savaşı'nın bireyler üzerinde e, yaşattığı yıkımı tek bir hikayede aktarabilmek bence mümkün değil. Bir de bu savaş daha çok yeni ve devam ediyor. Aslında şu anda bu savaşa dair bir film çekmek de, belgesel dahil olmak üzere bir film çekmek de çekmek için de erken. Belki aradan on on beş yıl geçmesi gerekiyor. Çünkü Vietnam'ı en iyi anlatan filmler de mesela Amerikan sinemasında o savaştan on beş yirmi yıl sonra gelen filmler. Ya da İkinci Dünya Savaşı ile ilgili de aynı şeyi söyleyebiliriz. Burada da öyle. Burada iki karakter var. Ee, bunlar Suriyeli'ye de pek benzemiyorlar. Daha böyle hani bizdeki beyaz Türkler gibi daha böyle Avrupa'yı tipler.
Daha Avrupa'yı tipler.
Yani belki de dışarıdaki festival jürilerinin ya da seyircisinin özdeşlik kurabileceği karakterler olarak da seçilmiş, bilemiyorum. Bu iki karakterden biri Suriye ordusunda çalışıyor. Benim babam da asker olduğu için şunu çok iyi biliyorum. Ordu homojen bir yapıdır ve hemen hemen aynı fikir birliğine sahiptir ordudaki bireyler. Şu an için değil ama belki on on beş yıl için öncesi için bunu konuşabiliriz. Burada da bir ordu bireyi var. Evet, başta bu ordu bireyinin bir kara koyun olduğunu bize gösteriyor, yani diğerlerinden farklı olarak, ama onun yanına böyle çok böyle hani Avrupalıların seveceği türden liberal, böyle aşırı idealize edilmiş bir kadın karakter koymuş. Bu kadın karakter filmin vicdanını oluşturuyor ve seyirciyi de bu vicdana sürüklemeye çalışıyor. Ama ben mesela bu vicdana sürüklenemedim. Çünkü o kadar tehlikeli bir yolculuk yapıyorlar ki. Sonra o yolculuğu gerisin geriye yapmaları benim için şey olmadı. Ee, inandırıcı gelmedi.
Gerçekçi olmadı.
Açıkçası ben Türkiye'ye sınırı geçtikten sonra bir daha asla o sınırı geçmezdim. Bir de öyle bir sınır ki bu. Geçmek bazen çok zor, bazen çok kolay.
Filmde.
Filmde.
Aslında çok zor.
Evet ve yani biz her figürü görüyoruz. İşte savaşın ilk zamanları, işte IŞİD'i görüyoruz, Özgür Suriye ordusunu görüyoruz, diğer böyle e, muhalif grupları görüyoruz vesaire. Savaştan nemalanmaya çalışan kirli askerleri görüyoruz, e, acılı aileleri görüyoruz. Sürekli bir para pazarlığı var. Arap kültüründe paranın ne kadar önemli olduğunun altı çiziliyor falan ama sert bir film ama aslında olması gereken kadar sert bir film değil. Çok daha sert bir şey bekliyordum. Ben burada dün akşam sizinle de konuştuk. Ölüm Tarlaları ya da Salvador ayarında bir politik eleştiri bekliyordum. Bunu bulamadım. Burada bulduğum şey bir tür Hollywood kodlarıyla üretilmiş bir film oldu. Karakterler de öyle mesela. Film kötüsü olarak adlandırabileceğimiz filmdeki en olumsuz karakter IŞİD'li komutandı. Tam bir Hollywood kötüsüydü. O çocuğun eline silah tutuşturduğu sahnelerde falan. Dolayısıyla e, Orçun Benli ve ekibi tuhaf hareketler yaparak geçiyor arkadaşlar. Bir göstersene. <laughs> Evet, geçiyor. Böyle ka- ka- kamerayı da uzattığım zaman böyle sessiz sessiz geçiyorlar.
Orçun bak Orçun, Orçun. Orçun.
Ha ya ya ya.
Yeah.
<laughs> İşte böyle olur. Neyse, gördüğünüz gibi film ekipleri. Ee, Böyleydi. Lafımı unutturdu bana. Neyse, söyleyeceğimi de söyledim zaten. O yüzden filmden umduğumu bulamadım. Ve dediğim gibi yani benim Suriye Savaşı hakkında da bazı farklı düşüncelerim var. O yüzden filmin beni sürüklemek istediği siyaseten doğru ama ahlaken o kadar doğru mu? Daha doğrusu ahlaken doğru ama siyaseten o kadar doğru mu değil mi? Emin olamadığım bir yerde kaldım. Benim için tam bir arafta kalma filmidir bu. Yönetmenin çok iyi işlerini biliyorum. Benim için başyapıtları Tabutta Rövaşata ve Gölgeler Suretler. Bu arada yarı belgesel olan Devir'i de çok severim.
Kesinlikle.
Ee, bu Derviş abi derim. Derviş Zaim için bir tür geri adım gibi geliyor. Umarım bu eleştirileri e, kabul eder ve e, bize bundan dolayı darılmaz. Bundan gerçekten çekiniyorum bu arada. Çünkü çok değerli bir sinemacı var ortada.
Derviş Bey'i değerli sinemacı olmasından daha çok zaten yani değerli sinema olması çok önemli ama bizim ilişkimiz de e, bunu özel kılıyor.
Evet. Evet.
Çünkü inandığımız bir yönetmen.
Evet.
Samimiyetine inandığımız bir yönetmen.
Benim söyleyeceklerim bu kadar filmle ilgili. Şimdi kime vereyim isterseniz?
Murat'a versen.
Yani ben de aslında üç aşağı beş yukarı senin söylediklerine katılıyorum. Çok da fazla yorum yapmak istemiyorum bu, bu filme. Ee, ben Derviş Zaim'in e, bütün filmlerini seven bir e, hem seyirci hem sinema yazarı olarak, hatta derslerimde bile Derviş abinin filmlerini izletiyorum öğrencilere. Ağızları açık kalıyorlar. Ee, Türk sineması için gerçekten çok çok önemli bir yönetmen. Ama ben kendi açıma bu filmi seyrederken Derviş Zaim bu filmi niye çekti diye düşündüm. Hatta hep Asghar Farhadi örneği veriyorum ama Asghar Farhadi nasıl gidip Penelope Cruz ve Javier Bardem'le İspanya'da hiç onun şeyine uymayan, e, dokusuna uymayan bir film çektiyse, ha, o ama farklı.
Javier Bardem. Sonra bir tane de Fransa'da çekti.
E, aynı şekilde Derviş Zaim'in de Suriye topraklarında e, gidip bu hikayeyi çekmesi beni şaşırttı. E, ben aşırı da, yani çok, çok fazla beğenmedim filmi. E, yani bir gerileme olarak görmüyorum ama bu film ve Derviş Zaim'in diğer filmleri elma ile armut gibi olacak benim için. E, o anlamda yani çok da bir şey söylemiyorum. İdeolojik bir hikaye.
Serdar, sana vermeden önce şunu da söyleyeyim. Festivalin en pahalı filmi dedim ama para bu filme bile yetmiyor. Yani sinema gerçekten para işi ve mesela bu filmde de bazı patlama efektlerinde ve e, bir e, hayvanat bahçesinden taşınan sirk hayvanlarının olduğu sahnelerde C G I efektler yapaylığı çok belli ediyordu.
O çok belli, evet.
Bu mesela beni direkt seyrettiğim şeyden uzaklaştıran bir şey. Bize sinema yapmak için çok daha fazla para lazım. En e, bütçe bulmuş yönetmenimizin filmlerinde bile bu tür sıkıntılar var.
Şimdi madem hani şey ettik, son sözünle başlayayım. Evet, bulmak lazım ama e, biz bundan sonra sinema için çok para bulamayacağız. Yani sinemacıların şu ekonomik durum ortada, işte doların geldiği durum ortada falan filan.
Evet.
Ee, biz eğer sinema, Türk sinemasının devam edeceğini düşünüyorsak bu parasızlık içinde iyi film çekmeye mecburuz. Ve yönetmenlerin, e, yaratıcıların e, bunu e, artık becerebilmesi ve kendilerine stratejiler oluşturabilmesi lazım. Şimdi gelelim e, Derviş Zaim'in filmine.
Hı hı.
Şimdi Derviş Zaim'in filmini seyrettiğimde şunu hissettim. Nasıl gerçek hayatta, nasıl gerçek hayatta Türkiye, Suriye'de çıkışsız bir şey içindeyse, aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık, Derviş Zaim de bu filmi çekerken öyle kalmış. Çünkü bunun gerçekten bir çıkışı yok aslında. Suriye çok karışık bir ortam. Ee, ahlaken ve siyaseten Derviş Zaim'den daha farklı ne yapabilirdim? Beni bir şey rahatsız ediyor ise neyi değiştirebilirdim diye düşündüm. Hiçbir şey değiştiremezdim. Tutup da e, oradaki filme e, baş kahramanı <laughs> baş kahramanı iki kişiyi tutup e, bir nevi kurtaran örgüt ÖSO'ysa o işte.
Dün gece başımızın etini yedin. <chuckles>
Eğer onu da tam söylemiyor ama biz öyle olduğunu varsayıyoruz.
Öyle. Hı hı.
E, değil, o olmasa başkası ne o, kim olabilir? Kürt gruplar mı olabilir? Asla bunu kabul etmiyorum.
Bizim bile bilmediğimiz o kadar çok muhalif grup var ki Suriye'de.
Aynen öyle. Ama, ama bildiklerimiz için de tabii o zaman konuşmak zorundayız.
Hı hı.
Resmi e, Suriye ordusu mu olabilir? Asla olmaz. İşte öbür diğer IŞİD mi olabilir? Zaten IŞİD'in yaptıkları ortada olmaz. Yani bunun bir çıkışsızlığı var. Ama filmle ilgili, filmin tekniğiyle ilgili, filmin filmografisiyle ilgili her türlü eleştiriye katılıyorum. Derviş Zaim'in bunları daha kolay çözebileceğini düşünüyorum. Ama bu da ya projenin büyüklüğünden, ya e, paranın çok harcanmasından ve Derviş Zaim'in e, böyle büyük bütçeli bir filme belki hakim olmaktaki bir sıkıntı yaşamışlığından veya sinemacı olarak siyasi konjonktürümüzün Derviş Zaim'i sıkıştırdığı nokta yüzünden e, tam anlamıyla çözebilmiş olduğunu düşünmüyorum. Bu filmde öyle bir sıkıntı hissediliyor.
Bir
Ama en önemlisi e, beni çok rahatsız eden şey şu oldu. Filmde evet e, Derviş Zaim'in belki en zayıf filmi olabilir. E, filmde çok hatalar olabilir. Ama bizim dışımızda Derviş Zaim'in filmografisini veya filmdeki hatalarını konuşan kimse yok. Herkes saldırıyor ve herkes siyaseten saldırıyor. Ve herkes Derviş Zaim'e hükümet, affetsin beni, hükümet yalakası şeyini yapıştırmaya çalışıyor. Yani burada bence çok büyük bir haksızlık var. Ee, böyle bir şeyi Derviş Zaim adına ben bile kabul edemiyorum. Bu haksızlıktır. Yaptığı işi sinema olarak değerlendirmek lazım. Siyasetten girildiği zaman biz bu işi çok tartışırız.
Ama o yani mesela festivallerde o büyük bir sıkıntı. Filmler kadar yönetmenlerin de ideolojik yakınlıkları sorgulanıyor ve yani mesela ben geçenlerde bir filmi izleyip çok övdüm. Bana gelen eleştiri hemen şu oldu. Sen bu yönetmeni fazla övme, biliyor musun o hükümete şöyle yakın şunu çekti. Bana ne?
Allah Allah.
Ben tamamen onun ortaya koyduğu eserle ilgilendim. Bundan sonra eğer ortaya başka bir eser koyarsa ve kötü olursa onu da yer, yererim. Eleştirmen olarak vicdanımı temiz ve rahat bırakıyorum. Ama bir başka filmde mesela ismini vermeyeceğim. Buradaki bir başka filmde daha Aynı politik, yani mesela Derviş Zaim'i eleştiren politik gruplar tarafından daha izlenmeden yere göğe sığdırılamadı. Hop hop havalara atıldı, değil mi?
Hep aynen öyle. Hop hop arabalar atıldı.
Bu ne yazık ki Türkiye'de festivaller ve bağımsız sinema üzerinde etkili olmaya çalışan bir grup var. Ve e, daha doğrusu bir iki grup var. Ve yani mesela hani eskiden bir beyaz sinemadan bahsediyorduk. Şimdi beyaz sinema olgusu evrildi. İşte hükümet destekli ya da muhafazakar kanattan gelen yönetmenler var. Ve içlerinde değerli adamlar. Mesela Seyit Çolak gibi bir çocuk var.
Evet.
Kapan gibi bir film çekti.
Evet.
Bence çok değerli.
Ki Derviş Zaim bunlardan bile bile de değil.
Heh, aynen. Evet değil. Bu adamların sineması daha baştan reddediliyor. Bu benim anladığım bir tavır değil.
Asla.
Ve bir eleştirmenin bu tavra sürüklenmesi de bence başına gelebilecek en kötü şey.
Evet.
Böyle şey yapan insanları eleştirmen olarak ciddiye de almıyorum.
Evet.
Ee, onun dışında tekrar filme dönüyorum. Filmle ilgili bir eleştiri daha yapacağım. Filmde kurulan duygusal bağlar zayıf. Kadınla kocası arasında, kadınla çocuk arasında ee, kurulan empatiler, duygusal bağlar zayıf.
Evet.
O yüzden Derviş Zaim yapmak, ya oluşturmak istediği dramatik etkiye, seyirci üzerindeki etkiye de ulaşamıyor. Dolayısıyla bu film vizyona çıktığında, yani gişeye e, gittiğinde oradaki seyirci de tatminsiz ayrılacaktır diye düşünüyorum. Mesela insanlar ikiye ayrılır. Gişe seyircisini tatmin edecek bir film.
Hı hı.
O seyirci orada o katarsisi, arınma duygusunu yaşayacak.
Hı hı.
Hatta Koku için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Hı hı.
Bunlar daha böyle klasik öykülemeye sahip o filmler olduğu için bunlardan bu şekilde bahsediyorum.
Şimdi gişe filmi mi oldu onlar?
Hayır, gişe, ne?
Şimdi onlar gişe
Hayır, gişe filmi.
Gişe filmi diye klasik öykülemeye sahip filmler diyorum.
filmi mi oldu?
Gişe filmi demiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Peki.
Bak arkadaş, bak orada arkadaşlar var, sen git onlarla biraz kaynaş.
Onu sen diyorsun festival filmi diye. <laughs>
Neyse, arkadaşları göster. <laughs> Tamam.
Birazdan geleceğim.
Neyse, o zaman eğer söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin. Ha, sonra biraz festival
Evet.
Puanlamaya geçelim abi.
değerlendirmesi yapalım.
Aynen puan.
Aha.
Festival değerlendirmesi yarın yapacağız.
Festival değerlendirmesini he, ayrı bir şey.
Yarın yapacağız.
Ha öyle mi?
Ölç şeyler,
İyi
Ödül tören
ödüller
tamam, ödül töreninden sonra yapalım.
ödüllerle
O zaman puanlamaya geçelim abi.
belli olduktan sonra. E, puanlamaya geçmeden önce şunu ben söylemek istiyorum. Şimdi e, mesela söyledin ya, evet katılıyorum. Yani tipler e, çok fazla beyaz.
Çok özür dilerim. Kameramanınız yorulmadı mı? yirmi iki dakikadır eller havada diye yazmışlar.
haklı.
Murat Kızıl...
Eller havada.
Şimdi çekimi Murat Kızılca yapıyor.
Kendini göster. <laughs>
Bu da bizim ona verdiğimiz bir ceza mahiyetinde. Çünkü o kadar çok cümlesi olmasına rağmen gelip bir kere konuşmadı şurada.
Ayrıyeten burada konuşmuyor.
Başka bir şey var mı?
Başka yerde bizde sürekli tartışıyor. Bize diyoruz ki burada tartış.
Evet maalesef.
Neyse. <chuckles>
Neyse biz de tabii hani özgür iradeye şey yapmamak için.
Ya dur bir konuşma da filmle ilgili son söyleyeceğimi söyleyeyim ya.
Puan verelim.
Of. Filmle ilgili son söyleyeceğim şey şu.
Biraz konuşacaktı filmle ilgili.
Tamam mı? Hayır, az konuşacağım demedi.
Dün dedim ki sakın beni çok az konuş.
Hayır demedim. De, demek istediklerimi açıkçası çok güzel söyledim ve rahatladım.
Ben yani şey yapmak istemiyorum.
Ama şöyle bir şey var. Mesela dedi ya çok beyazlar Suriyelilere göre filan.
Evet.
Şimdi benim e, Tom annem yani an, babaannemin annesi Şamlı.
Evet.
E, ve beyaz Arap'tır.
Evet.
Onlar inanılmaz beyazdır.
Tamam.
Yani gerçekten Avrupalıdır tipleri.
Tamam.
E, onun için bu tipler bana çok batmıyor.
Ve bir de şöyle bir durum var.
Bu eleştirine bir cevabım olacak.
Böyle şöyle de bir şey var. Ee, Suriye'de biliyorsunuz laik bir e, sistem var.
Evet.
Esad'ın e, şeyi aslında laiktir.
Evet.
E, fakat e, o laik sistemi destekleyenler aynı Türkiye'de olduğu gibi o beyaz Arap veya entelektüel kısmıdır.
Evet. Evet.
Onun için onların aslında askere yakın olması normaldir. Özellikle bu günlerde. E, ama sen de dedin zaten o asker olan şey hep e, karakoyundu.
Evet.
E, aynı zamanda da tam asker de değildi. Silahlı görevi yoktu.
Evet. Olsun, bilgi işlemci de olsa asker askerdir.
Bilgi işlemciydi.
Benim de öyle asker arkadaşlarım var. Onlar da yine asker zihniyetinde. Şunu söyleyeceğim.
Üstüne üstlük Suriye ordusunun Türk ordusunu sakın bezleştirmeyin.
Tamam. Heh, tamam dediğine katılıyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir önceki film Çatlak'a gidelim. Tipler hiçbiri birbirine benzemiyor. Aralarında böyle arabada benzeyen var, işte Türkiye'de benzeyen var, Türkiye benzemeyen de var film karakterleri içinde.
Hı hı.
Burada bu iki karakter ve ve benzemeyen de var.
Çatlak'ta aslında bütün karakterler birbirine benziyor.
Mesela borcunu almaya gelen çocuk.
Kim? Onlar bile aslında benziyor. Çünkü onlar da taşralı aslında.
Borcunu, borcunu almaya gelen çocuk bembeyazdı. Neyse.
Ya beyaz beyaz başka beyazdan bahsetmiyoruz.
Veya yani şey tip olarak
Biraz saçmalıyorsunuz biraz.
Taşralı olmaktan.
Avrupa
<chuckles>
Beyazlı niye, niye taktınız abi?
yani hayır, hayır şunu söyleyeceğim. Bu filmde bu filmde bu iki baş karakter, kadın ve erkek ve video görüntülerini satmaya çalıştıkları yabancı gazeteci dışında Avrupalı tipli birine rastladın mı?
Hayır, o beyaz derken başka şeyden bahsediyorum. Hiç.
E o zaman bütün Suriye'de böyle insanlar da var diyemezsin. Niye baş karakterler böyle?
Hayır derim çünkü neden? Oradan kaçanların çoğu ne derler? O beyaz Araplar değiller. Beyaz Araplar zaten iktidara ortaklar.
Hayır, ben, ben diyorum ki bu filmde niye bu ikisi Robinson'da geri kalan herkes Cuma gibi dolanıyor?
İşte diyorum çünkü beyaz olanlar yani entelektüel kısım iktidara destek veren kısım.
Anladım.
Bunlar kaçmıyor.
Neyse bu tartışma bitmez.
Kaçanlar daha çok e, hani dış mahalleler diyeyim sana.
Puanlama yapalım.
O puan.
Ee, sen ver önce.
Ben beş.
Ben de beş.
Ben de beş. Averaj.
Var.
Yani şöyle söyleyeyim, belki başka yönetmen olsa dört olurdu.
beş. beş, beş, beş.
Evet.
Yani Derviş Zaim yüzünden beş.
beş.
Ee, <laughs> öyle bir, bir şey kanalı var, ben oraya beş film e, şeyi verdim.
Arabada beş. Evde on beş. E, verdim aynen.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. on iki filmin on iki eleştirisi de sizde. Bir kısmı canlı yayın, bir kısmı değil. Umarım sesle ilgili bugün problem yaşamamıştır. Yaşamamışızdır. Bu arada Murat Kızılca niye katılmıyor canlı yayınlara diye bir soru gelmiş. Çünkü paşa gönlü öyle istiyor.
İstemiyor. Aynen öyle.
<laughs> Yani bize de bir de sessiz bir şekilde reddettiği için adama baskı da kuramıyoruz. Yok abi diyor, şey yapıyor. O herhalde güzel bir yazı yazacak öteki sinemaya. Ben <laughs> bak şimdi beklenti oluşturuyorum.
Muhtemelen.
<laughs> Neyse. E, filmler bitti. Biraz yorulduk izlerken açıkçası. Yani dün gece e, şey bittiği zaman evet, onu yarın konuşuruz.
En çok o tahta sandalyelerden her şeyi de söyle konuşalım abi. Peki tamam.
Flaşbellek bittiğinde hani böyle bir haftalık mesaisi bitmiş bir fabrika işçisi gibi hissettiğimizi söyleyebilirim ama
Aynen.
Ah yazık yazık.
yine de her şeye rağmen, her şeye rağmen bir film festivalinde film izlemek ve bunları sizlerle paylaşmak çok güzel.
Tabii ki. Büyük bir zevk.
Bir bunu bunu bu, <laughs> bunu yarın konuşacağız.
Meğer ne dertler sığdırmışsın hayatına.
Ee, belediye başkanı hastanede yoğun bakımda yatarken bu festivali e, Ve bu şekilde düzenleyip sektörle ve e, seyirciyle, Antalya'daki seyirciyle buluşturmak da bir dirayet örneğidir.
Ve örnek olmalı, evet.
Evet ve aynı zamanda diğer belediye festivallerine örnek olmalı.
Evet.
Çünkü bu ilk çevrim içi yapılmayan pandemiden sonra belediye festivali.
Evet.
Neyse arkadaşlar, yarın son bir artık uçağa giderken falan bir genel festival de değerlendirmesi yapacağız.
Havaalanında havaalanında.
O zamana kadar görüşmek dileğiyle. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Serdar Akbıyık, Fırat Sayıcı ve ben Murat Tolga Şen. Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Oradan X'e basıp kapatacaksınız. Siz X'e basana kadar ben oyalayayım seyircimi.